Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Brookhaven oynuyorum. Ama tek farkı tek yalnızım. Arkadaşım orada ama beni aramayacak. Ondan chatten konuşacağız büyük ihtimalle. Okey. Egemen gel dedim. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal banka soygunu yapacağız. Ama ilk baş şey ev alacağız. İlk baş ev alacağız büyük ihtimalle. Onun içinde şöyle nereye alalım sizce? Şurası güzel. Şurası güzel. Şurası güzel arkadaşlar. Evet, burası buraya aldık. İnşallah güzeldir. İki katlı bir şeye benziyor. Dur, dur. Egemen. Dur bir. Bir dakika. Kabul etmesi lazım arkadaşlar şu an. Sanırım kabul etti. Bakalım, soralım. Sanırım etti yani. Ben şu an bakıyor. Alt taraf. Ben yatacağım ihtimal. Ben bir arabayı çekeyim arkadaşlar. Çalıyorlar sonra. Evet arkadaşlar, kilitledim. Evet. Evet arkadaşlar, e, bakalım kilidi açabilecek mi? Ev kilidi dedim. O zaman evet, o da arkadaşım. O da arkadaşı. Hemen bir gel diyelim ona. Gel.
Dur lan, kaçırma arabayı. Bir dakika. Bir daha aynısından çıkartacağız. Brookhaven bus ne ya arkadaşlar? Ne yapıyor bu deli çocuk ya? Ben bir eve gideyim, arabamı koyayım, bisikletle gezeceğim. Egemen'in kamyonuyla gideriz büyük ihtimalle. Evet, açıldı inşallah beş güne. Şu açıyor? Hangisi açıyor? Açıldı. Gir. Giremedim. Şimdi girerim. Hızlı bir araba çünkü benimki. Okey. Şimdi kapat burayı. Kapat. Okey. Egemen'i bekleyeceğiz. Burada bekliyor mu çocuk? Beklemiyor sanırım. Ben arabayı geri çıkartacağım. Boşuna koydum o kadar arabayı. Evet arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bundan sonra tüm videolar on dakika yirmi dakika olacak. Ee, belki bazenleri yirmi dakikalık atarım. O da bazen yani. Hani her zaman on dakika gelecek söyleyeyim. Yani otuz dakika kırk dakika atınca izlenmiyor hiçbir şey. Ondan atmıyorum ben de. Bir tane otobüs arıyoruz. Bir tane otobüs, bir tane otobüs, bir tane otobüs. Ben bir tane otobüs arıyorum da yok yani. Evet arkadaşlar, Egemen'i buldum, bakın orada. Yazdım ama cevap vermedi. Bakın arkadaşlar şurada. Göstereyim hemen. İnmedi hala. Önünü bir keseyim. Onun benimkine bindi bu sefer. Yo, nereye gitti bu çocuk? Ha, buraya gitmiş. Koş aga koş. Bir dakika, giremedim. Evet buldum. Açtı kaçtı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun oynuyoruz şu an Egemen.
Tamam. Ben de şuradan oynayayım arkadaşlar. Hop boom. Boom. Egemen'le şu an oyunumuzu oynuyoruz. Tamam, çıkalım. Bunun yeteri kadar polis geldi. Polis. Gel. Gel, Egemen gel hadi. <laughs> Binin arabalarımıza. Oynor, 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 oy. Evet arkadaşlar. Büyük ihtimal çok boş bir video oldu. Ama bir tane gizem göstereceğim. Büyük ihtimal gizem değil ama şurada mavi bir tane ışık yanıyor. Kırmızılaşıyor nedense. Buralara girilmiyor. Aa, giriliyor buna. Bu da buraya çıkıyor. Arka kapılar tüm dükkanların. Mavi görünce bir korktum. Bakalım neymiş diye. Şimdi evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.